Arkadaşlar merhaba. Bugün Kulüp Ligi geldi, ona bakacağız. Şimdi kamerayı şuraya alalım. Tamam. Kulüp Ligi geldi. Kulüp Ligi geldi. Bu arada şuradan 10 altın kazanım o event Brawl Stars şeyinden. Oradan alalım hemen onu. Burada gösteriyor Kulüp Ligi'nin nasıl bir şey olduğunu. Ben baktım daha önce kulüp dükkanına nereden giriliyor diye soracaksanız bak şurada buraya basıyorsunuz. Ondan sonra şu sezon durumuna basıyorsunuz ve burada kulüp dükkanı var. Nedense bu tavuk Rico çok ucuz, 90. Bilmiyorum. Bakalım onu da alırız. Ne yazıyor burada? Yükseliyor. Burada bilet falan filan var. Buradan kulübe bakabiliyorsunuz. Başka bir maç oynayalım ya. Takım arıyorum. Aa, burada biletler gözüküyor. Altın bilet alabiliyorsunuz bir tane 75'e. Alayım. Çünkü 75. Bir tane daha alayım. Bir tane, bir tane, bir tane. Tamam. O 20 mi kaldı? Şimdi. Bu karakterle mi giriyoruz? Girsek. Tamam, girelim Jesse ile bakalım. He yok, o yine şey gibi, güç ligi gibi seçeceğiz galiba. Bakalım. Yok. Şimdi kazanınca ne oluyor? Kupa mı gelecek bize? Bakalım. Kazanmaya çalışalım. Kaybedersek bir şey kaybedemeyiz zaten, sıfır olduğu için. Şöyle. Şu an 2'yiz biz. Onlar kaç bilmiyorum. He, onlar da 2. 2'ye 3 şu an. Kaybediyoruz. Nita'yı öldürebilirsek. Evet, boşa gidiyor siz. Aha. Şu. Hadi vur, öldüremedik. Emzi öldürseydik şu an kazanıyorduk. Ah, of, ölüyordum az kalsın. 8 şu an. Muhtemelen kaybedeceğiz. Ben öldüm. Hadi Rosa, öldürün o Emzi. Aha, öldü.
Bu aksesuara bastım mı? Kaybettik muhtemelen. İlk maçtan daha da kaybettik. Ya da belki kazanırız. Ve kaybettik. Kaybedince eksiye mi düşüyoruz? Bir kupa geldi. He, biletin gidiyor. Burası değişmiş. Buraya kulüp ligi yazmışlar. Başka bir değişiklik yok galiba. Yok herhalde. Bronz. Kaybetsen bile bir kupa alıyorsun ama maksimum 4 kupa. Şu an 103 bilet, 104 altın bilet var. Etkinlik günleri pazar yok. Bugün yani çarşamba, perşembe ve pazar galiba. Yok, perşembe, cuma, pazar galiba. Değil mi? Aynen. Bugünlük bu kadar olsun. Buradan nasıl çıkacağız bu ekrandan bilmiyorum. Muhtemelen nereden bilmiyorum. Ha, şu an 91 kulüp parası alacağız. Kulüp altını. Yani direkt Rico'yu alabileceğiz. Birkaç kişi oynuyor. Şu an 7 kişiyle savaşıyoruz. Şu an biz ikinciyiz. Yok, birinciyiz. Kulüplerde güzel. Nereye kadar gidiyor bu? Gidiyor da gidiyor. Biz şu an bronz 1'deyiz. Bakalım. He, şu an 7 alıyoruz 91'de. Oynadıkça 91'e doğru gidecek, alırız. O zaman bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.